Merhaba arkadaşlar. Bugün unlu helva yapacağız.
Evet.
İlk yağımızı döküyoruz.
Un helvası.
Un helvası.
İşte.
İlk önce yağımızı döküyoruz. Ama ondan önce bir şey daha yapmamız gerekmiyor mu?
Ocağı açmak.
Ocağı aç. Evet, bugün Şilanur bize un helvası yapacak.
Deniz kaşığı verebilir misin?
Ocak açtı mı? Tamam, güzel.
Yerde.
Evet, tavamızı yerleştiriyoruz bir güzel.
Şuraya.
Sonra ne yapıyoruz? Unu döküyoruz.
Unumuzu döküyoruz.
Evet.
Bakayım.
Tut kaşığı.
Ama gelir.
Kaşıkla dökebilirsin, kaşık yardımıyla.
Ben yapacağım. Ben kaşıkla götüreceğim.
<laughs> Deniz, verir misin kaşığı ona?
Hayır, ben
Tamam, hadi sen yap. <laughs>
Dökmeden.
Baba.
Tamam.
Baba.
Şimdi ver kaşığı.
Teşekkür ederiz Deniz. Evet, yarısını dökebilirsin.
Yok.
Yarısı.
Yok yok.
Yarısına gelsin.
Hepsini koy.
Hepsini döksün.
Evet.
Deniz de hepsini dök.
Bu kadar yeterli bence.
Tamam, bu kadar yeterli.
Dursun.
Şurada kal.
Karıştıralım anne.
Evet, artık ne yapıyoruz? Sürekli karıştırıyoruz. Çünkü karıştırmadığımız zaman dibi tutabilir.
Yerde.
Bakalım.
Anne.
Şöyle. Evet, bu biraz uzun zaman alabilir. Çünkü hassas bir yemek. Sen karıştırmaya devam et.
Evet arkadaşlar, olmak üzere.
Deniz, oturur musun? Düşersin oradan Deniz. Deniz otur anneciğim. Otur. Seni biraz aşağı indirelim mi?
Hayır.
Ne yapıyorsun sen? Evet.
Arkadaşlar olmak üzere gördüğünüz gibi.
Evet, karıştırmaya devam ediyor Şilan. Bu bayağı bir özen gösteren bir tatlı
Güzel yemek bir tane.
bir helva çeşidi, un helvası.
Anne, anne, anne. O güzel yemektir.
Efendim anne. Seviyor musun?
Evet. Hayır.
Seviyor musun sen un helvasını Deniz?
Evet, şimdi ne yapacağım?
Evet, Emir de sabırsızlandı sanırım, yemek istiyor. Karıştır. Karıştırmaya devam ediyoruz. Tabii bu böyle hemen olabilecek bir helva değil yani.
Anne.
Helva değil.
Bayağı bir kavuracaksın.
Bir dener misin? O bir.
Ateşini biraz daha açıp ben karıştırabilirim.
Emi, Emi bak burada ip var.
Şuradan açalım.
İpi der misin?
Bakayım.
İpi.
Kapatmışım.
Emi.
Evet, bak bu da ip var ya, ipi.
Açık mı? Evet.
Bunu yapsın.
Yükselttim. Şimdi ben alayım.
İpi. Bak o da ip var ya.
Tehlikeli tarafından.
Onu değil. Eme bak. Emeciğim bak.
Evet.
Bunu mısın?
Bu arada ben bunu karıştırırken sen de onun şerbetini hazırla ŞİLANUR.
Şerbetini.
Evet.
Nasıl oluyor?
Hemen bir bardak şeker.
Yesim gitti.
Yani bunu aslında ben hiç ölçü kullanmıyorum.
Nerede ya?
Nedense göz kararıyla yapıyorum ve her zaman da tutturuyorum. Çok yaptığımdan dolayı mı bilmiyorum ama.
Bir bardak şeker.
Bir bardak çay şekeri.
Şey, pisiyor. Anlamadım.
Toz şeker.
Eyvah.
Evet.
Al ipi.
ŞİLANUR. Öyle dökülür bence. Öyle dökülür dökülür. Sen kaşıkla dene istersen. Deniz düşersin hani.
Al.
Neyse ucuz kurtuldu. Sen dökülür demişler. Evet, Şilan şekeri döktü.
Aa, hiç farkında değilim.
Şekeri döktü.
Neredesin? Allah bunu
Bir bardak şeker.
Evet. Küçük bir tencerede onu eriteceğiz. 5 ne kadar? 5 dakika kaynaması yeterli oluyor onun şerbeti.
yani.
3 bardak da su ekleyelim.
Arkadaşlar şimdi de bir bardak şekerimizi döküyoruz.
3 bardak suya bir bardak şeker. Yaklaşık 2,5 bardak da un yaptık. Ama siz bu ölçüye göre hiç yapmayın. Çünkü ben genelde göz kararı yapıyorum.
Başka şeker koyacak mıyız anne?
Bir bardak daha koy.
Tamam. Şu
Bu arada unumuz kavrulmaya devam ediyor. Rengini değiştirdi. Hadi ŞİLANUR.
iyi. Şu kaşığı çıkaralım.
Nerede bunlar?
Evet. Kıvama geliyor gibi.
Nerede bunlar da? Yerde ben bunları kıştırayım mı?
Anne bak bu sefer dökmeden yap.
Yerde bak. Ben bunu kıştırayım mı?
Karıştır.
Kıştırayım. Evet, değil mi kıştırıyor?
Sen un helvasını seviyor musun Deniz?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Güzeldi güzel.
Evet. Anne kapağını kapadım bunu.
Evet, kaldır onu. O şekeri de dök. Hemen onu bir 4-5 dakika kaynatmamız lazım.
Aa Deniz dur, Deniz dur.
Ne?
Kaşığı ver şimdi.
No.
Şöyle.
Ben göstereceğim.
Anne su gibi akıyor bak.
Evet. Güzel bir görsel.
Ben göstereceğim. Ben göstereceğim.
Şöyle oldu.
Tam Deniz biraz karıştırsın ablası. Deniz biraz karıştırsın. Ne güzel karıştırıyor bu kız ya.
Aa anne su döküldü.
Bir şey olmaz. Hadi devam. <laughs> Devam etsin hadi. Evet, suyumuzu üzerine döküyoruz.
Yummy yummy. Yummy yummy.
Biraz bunu karıştıralım. Burası tehlikeli bir şey olduğu için ben Şilan'a vermek istemedim. Kendim yapmayı tercih ettim. Ne olur ne olmaz. Ama daha sonra süslemesini kızlar yapacak. O zaman soğuyacak çünkü. Hindistan cevizi ve pasta süsleriyle süsleyeceğiz.
Dilan da gelecek. Dilan da.
Evet, şimdi çok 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 fazla karıştırmam lazım benim şimdi. Evet.
Ben de böyle.
Bunu öyle bir karıştırmam lazım ki iyicene bir özeleşsin.
Ayağım Ayağım olmasın bak böyle olmuş. Böyle bulabilirsin.
Bu suyun hepsini emecek bu şimdi. Fazla gibi görünüyor ama fazla değil.
Yummy yummy yesim geldi. Yummy yummy.
Yummy yummy. Yesi gelmiş Deniz'in.
Yummy yummy.
Evet. Gördüğünüz gibi suyunu emiyor yavaş yavaş.
Yummy yummy.
Tabii karıştırdıkça daha bir kıvama geliyor.
Güzel. Yummy yummy yummy. Hey. Yummy yummy yesim geldi.
Ne?
Tamam. Şuraya.
Biraz güç isteyen bir yemek tabii ki bu. Yani tatlı yemeği.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Yummy yummy. Yummy yummy.
Yummy yummy.
Yummy yummy.
Bu pişti. Helvamız yemeğe hazır ama çok sıcak olduğu için soğumaya bırakacağız. Ondan sonra da küçük küçük toplar halinde süsleyeceğiz. İsteyen renkli şekerlere dolayabilir, isteyen bizde şu an elimizdeki malzeme.
Tam almayacağız. Sadece göstereceğiz bakalım. Evet, pasta süsü ve bu da Hindistan cevizi, pek belli olmuyor tabii.
Ya da süsleyeceğim.
Herkes kendi zevkine göre süsleyecek.
Yummy yummy.
Vallahi ben ondan yuvarlak yapacağım, hepsinden koyacağım.
Yo, ben pasta yapacağım.
Evet, başka bir tabağa
Ben
Ben pasta.
boşaltacağız şimdi.
Ben pasta.
Evet, başka bir tabağa aktardık. Soğumasını burada bekleyeceğiz. Çünkü tava biraz sıcak tabii ki haliyle.
Ya de.
Efendim Deniz.
Yummy yummy yummy.
Yummy yummy.
Ya da süsleyebilirim mi?
Önce bir soğusun anneciğim. Soğusun, ondan sonra süsleyeceğiz, tamam mı?
Ben de süsleyeceğim, yuvarlak yapacağım, pasta yapacağım.
Tamam. Ben pasta yapacağım.
Hayır, ben yapacağım.
Evet, harika görünüyor.
Ben. Ya hadi yapalım, ben yapacağım.
Yani isteyen şöyle de süsleyebilir. Bıçak olabilir tabii ki bir saniye. Bir bıçak yardımıyla.
Ya da anne, ya da anne, anneciğim. Beni oraya Emin'in yanına gider misin? Getirir misin?
Şu şekilde olabilir.
Ya da beni Emin'in yanına, ya da Emin'in yanına beni götürüyorsunuz.
Bu tabaktaki süslemesi tabii ki. Anneciğim durun.
Ya de
Ya da beni
Tabii bizim evde çocuklar olduğu için onlar kendilerine göre daha güzel süsleyecekler. Şu an pişmiş hali bu.
ben pasta yapacağım yuvarlak.
ben pasta yapacağım.
Hayır, ben.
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 Ya da ben oraya götüreceğim.
Ne oldu? Neden?
Şimdi burası yağlı.
Süsleyeceksin değil mi? Süslemek için mi? Tamam, soğusun öyle vereyim. Şu an tehlikeli, sana veremem, tamam mı? Emir, şimdi bir tadacağım. Bakayım, tat bakalım güzel olmuş mu? Emir, güzel olmuş mu? Ne kadar güzel olmuş? Göster bana. Bu kadar güzel olmuş. Teşekkür ederim. <laughs> Deniz güzel olmuş, sana da tattıralım bakalım.
Güzel.
Çok mu güzel?
Vallahi süper olmuş. Kendi elimde yapmadım ama süper olmuş.
Anne elin güzelmiş.
ŞİLANUR.
Çok güzel.
Güzel.
Size de tavsiye ederim. Evet, birazdan süsleyeceğiz bunu.
Evet.
Emir, bir daha tatmak ister misin?
Anne bak süsler burada.
Al bakalım. Aferin oğlum. Nasıl olmuş Emir?
Ay ben bunu...
Ağzının suyu akarak yiyor.
Ya da ben bunu bitiririm ya. Güzel.
Güzel olmuş mu?
Olabilir.
Ne kadar güzel olmuş. Bir daha söyle Emir.
Ya da ben bunu bitiririm ya. Güzel.
Bitirir misin?
Güzel.
Evet. Un helvamız böylece tamamdır.
İyi ki doğdun anne.
Evet, kızlar süslemeye başladı bile.
Ya bir kere bir de
Anne.
Şimdi bir tepsi yardımıyla bunu süsleyelim kızlar. Tepsi, evet. Tepsimiz temiz zaten. Hep şekerlemeyi dökmüşler. Şekerler var.
arkadaşlar benim 5 gün sonra doğum günüm var. 5 gün mü?
Şimdi ne yapalım?
Süsleyelim.
Süsleyelim.
Süsleyelim. Süper olmuş ama ben yedim.
Küçük bir parça halinde vereyim şuraya.
Bana da bana da. Bana da bana da.
Biraz sıcak olabilir ama. Soğumasını bekleyemediniz tabii ki.
Bana bana.
Evet, küçük küçük rulo şeklinde yapıyoruz. Küçük küçük minik misket şeklinde. Emir sen ye.
Nerede süslemeler?
Süsler nerede?
Bak ne yapalım biliyor musun? Bunu tepsiye dökelim bence şöyle bir tarafına. İsteyen oraya, isteyen de Hindistan cevizini dolasın.
Buraya.
Evet.
Ben Hindistan cevizine dolaştıracağım.
Ben de. Güzel. Yummy yummy.
Evet. Şilan bitirdi galiba. İlk bitiren Şilan oldu. Dilan Nur.
Ben pasta yapıyorum.
Ben pasta.
Bu arada hepiniz elinizi yıkadınız değil mi?
Evet.
Öncesinde eller yıkandı, kurutuldu.
Evet.
Ben pasta yapabilirim.
Ben de yapmayı düşünüyorum. Tek elle yapabilir miyim? Şöyle. Bence benim daha güzel oldu. Evet. Emir, yemek ister misin? Emir çok beğendi.
Arkadaşlar pastam birazcık süssüz olmuş olabilir.
Yani bak. Pastayı istedi aldım. Anne.
Ay Deniz çok güzel yapmış. Evet, bitirdiklerinizi nereye koyuyorsunuz?
Ben de.
Bir tabak ayarlayalım da içine koy.
Biz yiyoruz vallahi anne.
<laughs>
<laughs>
Biliyoruz.
Ama biraz tabağa koyalım da babamıza da verelim.
Ya. Benimki çok güzel oldu. Hindistan cevizli.
Ye bakayım. Nasıl yiyorsun bak. Emir'e de verin, Emir'e de.
Ama ben de
Gerçekten lezzetli olmuş.
Bir tane bundan
Bilmiyorum bunu daha önce yapan var mı ama biz bunu keşfettik kendi evimizde. Süslemesini yapıp yiyoruz.
birazcık da bundan yapalım.
Nasıl Şilan? Şilan mest oldu. Evet, işte sonuç bu. Şimdi bunları güzel güzel Deniz, Dilan, Şilan, Emir, bir de ben
Ben tabağımı alacağım.
Bu benim tabağımdan yap.
oturup yiyeceğiz güzel güzel. Yani hiçbir ölçü kullanmadık sanırım fazla. Öyle kafadan yani. Gene de olabiliyor.
Ben bir tane çaktırmadan
Bu işin sırrı iyi kavurmasında ve bir göz kararıyla da olsa tabii ki ölçüsünü ayarlamasında.
ben bunu yiyeyim. Anne.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay, güle güle.